Açılışını yaptığımız Kömürhan Köprüsü ile bağlı
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, İstanbul'da Vahdettin Köşkü'nden video konferans yöntemiyle katıldığı Kömürhan Köprüsü'nün açılış töreninde konuştu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, iki bin yirmi biri şahlanış yılı haline getirmek istediklerini ve iki bin yirmi üç hedeflerine ulaşana kadar durmayacaklarını aktardı.
ve kuzey-güney ulaşım aksının en önemli noktalarından birini oluşturuyor. Yılda sadece vakitten dokuz virgül üç milyon lira ve yakıttan dört virgül yedi milyon tasarruf sağlayacaktır. Tasarımından inşasına kadar her şeyiyle yüzde yüz yerli ve milli kaynaklarla inşa edilen bu eser, ülkemizin mühendislik alanındaki gücünün ve kabiliyetlerinin sembollerinden biri olacaktır. Tarihi bir abide özelliği taşıyan köprüsüyle, tünelleriyle, yollarıyla bu projenin bölgemizin kalkınmasına, gelişmesine, refahına önemli katkılar sunacağına inanıyorum. Yaptığımız yatırımlar, inşa ettiğimiz eserlerle Fırat'ı kavuşmanın, sevincin, muhabbetin, refahın sembolü haline getirdik, getirmeyi sürdüreceğiz. Değerli dostlar, ülkemizin ticari ve turizm potansiyeline katkı sağlayacağına inandığım bu eser, bölgedeki ulaşım yatırımlarımızdan sadece biridir. Bugüne kadar Malatya'da sekiz virgül sekiz milyar lira, Elazığ'da altı milyar lira ulaşım yatırımı yaparak bölünmüş yoldan demir yoluna ve hava yoluna kadar her alanda bölgemizin çehresini değiştirdik. Malatya'nın bölünmüş yol uzunluğunu on iki kat artışla dört yüz kırk üç kilometreye, Elazığ'ın bölünmüş yol uzunluğunu on bir kat artışla üç yüz elli yedi kilometreye çıkardık. Daha önce büyütüp modernleştirdiğimiz Malatya Havalimanı'na şimdi yeni bir terminal binası yapıyoruz. Aynı şekilde Elazığ Havalimanı'nı daha da büyütüyor, geliştiriyoruz. Bakınız, antik çağ filozoflarından Epiktetus ne diyor? Koyun yemini çobanın önünü getirip de bak ne güzel yedim demez. Yemini yer, sindirir, yün ve süt verir.
Bunun gibi sen de felsefi ilkelerini insanlara anlatıp durma. Onlara sindirdiğin bu ilkelerden ürettiklerini göster. Evet, esas olan kendi halkın ve insanlık için ne ürettiğin, onlara ne verdiğin, ne kattığındır. Ülkemizde sürekli ilkelerden bahsedip hiçbir üretim yapmamayı felsefe haline getirmiş bir zihniyet varlığını hala sürdürmektedir. Bunlar ülkenin ve milletin faydasına hiçbir adım atmadıkları gibi atılan hayırlı adımlardan da rahatsız olurlar. Türkiye'nin ekonomide ve yatırımlarda olduğu gibi demokraside, hukukta, özgürlüklerde de ilerlemesine tahammül edemezler. Ayasofya'nın ibadete açılmasından başörtüsü hazımsızlığına kadar birçok alanda bu habis zihniyetin yansımalarını görüyoruz. Ama biz bunları aldırmadan hizmet siyaseti diyoruz. Eser siyaseti diyoruz. Milletimizin önüne işte burada olduğu gibi eserlerimizle, hizmetlerimizle, yaptıklarımızla ve yapmayı taahhüt ettiklerimizle çıkıyoruz. iki bin yirmi yılında da hizmet siyasetinden zerre taviz vermedik.